yirmi üç Mayıs iki bin tarihinde Rize'de doğan Barış Alper Yılmaz, sadece doğduğu topraklara değil, Türk futboluna da damga vuran bir hikayenin başlangıcını temsil ediyor.
Coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head.
Küçük yaşlarda top koşturmaya başlayan Barış Alper, Rize İl Özel İdarespor'un altyapısında ilk adımlarını attı. O günlerde bile sahadaki yeteneğiyle adeta parlıyordu. Çimlerin üzerinde dans eden top, Barış Alper'in geleceğine dair müjdeli bir işaretti.
So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart.
Profesyonel kariyerinin ilk sayfalarını Ankara Demirspor'da yazan genç futbolcu adeta bir rüzgar gibi esti. Performansı ve oyun stiliyle dikkat çeken Barış Alper Yılmaz, futbolun zorlu dünyasında adını duyurarak yükselmeye devam etti. Ankara Keçiörengücü'nde geçirdiği sezonlar onun sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda büyük bir yetenek olduğunu kanıtladı. iki bin yirmi bir yılında Türk futbolunun köklü kulüplerinden Galatasaray'ın kapıları Barış Alper için aralandı. Sarı kırmızılı formayı giymek genç futbolcu için bir hayalin gerçek olmasıyla eşdeğerdi. Galatasaray'da sergilediği performansla adeta zirveye tırmanan Barış Alper, taraftarın sevgilisi haline geldi. Süper Lig'de zaferle tanıştığı sezon onun için unutulmaz anılarla dolu bir dönem oldu. Genç yeteneğin hikayesi sadece saha içinde değil, milli formayı sırtına geçirerek Türk futbolunu temsil etmesiyle de zenginleşti. Türkiye U yirmi bir formasını gurur ve özveriyle taşıyan Barış Alper Yılmaz, ülkesine duyduğu sevgiyi her anlamda gösteriyor. Barış Alper'in adı attığı gollerle, yaptığı asistlerle ve sahadaki etkileyici performansıyla medyanın ve futbol severlerin diline dolandı. Galatasaray'da geçirdiği sezon boyunca attığı üç gol, yaptığı beş asistle sadece takımına değil, tüm futbol severlere keyifli anlar yaşattı. Barış Alper Yılmaz son haftalarda sergilediği üst düzey performansla transfer dedikodularının odağı haline geldi. Potansiyeli fark edilince büyük kulüplerin radarına girdi. Galatasaray yönetimi genç yeteneği kaybetmemek adına harekete geçti ve Barış Alper Yılmaz'la yeni bir sözleşme imzalamak için hazırlıklara başladı. Kulüp onun geleceğini sarı kırmızılı renklere bağlamak istiyor. Barış Alper Yılmaz'ın kariyer hikayesi, genç yaşına rağmen gösterdiği futbolculuk yeteneği ve başarılarıyla Türk futbolunun parlak yıldızları arasında kendine sağlam bir yer buldu. Onun adı sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda umut dolu bir geleceğin habercisi olarak anılıyor.